Değerli misafirlerimiz, Sayın Başdenetçimizi kürsüye davet etmeden önce sizlere kısa özgeçmişini takdim etmek istiyorum. Kamu Başdenetçisi, Türkiye Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca, 21 Ocak 1963 tarihinde Şirvan'da doğdu. İzmir Karşıyaka Havva Öziş Bakan Lisesi'ni bitirdi. 1986 yılında 9 Eylül Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun olduktan sonra askerliğini Kütahya'da kısa dönem olarak yaptı. İzmir'de hakim adayı olarak mesleğe başlayan Akarca sırasıyla Uşak Ulubey, Van Gevaş, Aydın Sultanhisar Hakimliği, Sivas Ağır Ceza Mahkemesi Başkanlığı, Kütahya Ağır Ceza Mahkemesi ve Komisyon Başkanlığı ile İzmir Karşıyaka Ağır Ceza Mahkemesi ve Komisyon Başkanlığı görevlerinde bulundu. 18 Ocak 2010 tarihinde Yargıtay üyeliğine seçilen Mehmet Akarca, Yargıtay Büyük Genel Kurulu'nca 21 Ekim 2013 tarihinde Yargıtay 14. Ceza Dairesi Başkanlığı'na seçildi. Yargıtay Büyük Genel Kurulu'nca gösterilen adaylar arasında Cumhurbaşkanı'nca 18 Mayıs 2015 tarihinde Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına seçilen Akarca, Yargıtay Büyük Genel Kurulu'nca 24 Mart 2020 tarihinde Yargıtay 1. Başkanlığı'na seçildi. Bu görevdeyken 14 Mayıs 2024 tarihinde emekliye ayrıldı. Mehmet Akarca 12 Kasım 2024 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Kamu Başdenetçiliği görevine seçildi. Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca evli ve iki çocuk babasıdır. Konuşmalarını yapmak üzere Kamu Denetçiliği Kurumu Başdenetçisi, Türkiye Ombudsmanı Sayın Mehmet Akarca Beyefendi'nin kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, çok kıymetli Eskişehir Cumhuriyet Başsavcımız, Adalet Komisyonu Başkanımız, çok kıymetli rektörlerimiz, çok değerli kaymakamlarımız, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, sevgili gençler, kıymetli muhtarlar, kıymetli Eskişehirli hemşehrilerim, kıymetli iş adamları, değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Sözlerime başlarken bize ev sahipliği yapan, kusursuz ev sahipliği yapan başta Sayın Eskişehir Valimize ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de bu güzel salonu tahsis eden kıymetli rektörümüze, Osman Gazi Üniversitesi rektörümüze. Çok kıymetli katılımcılar, benden önce konuşmalarını yapan çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız ve kıymetli valimiz, kamu başdenetçiliğinin görevlerini, fonksiyonlarını, yetkilerini kısaca özetlediler. Yine tanıtım filminde de görüldüğü üzere hepiniz kamu başdenetçiliği görevinin ya da kamu denetçiliği kurumunun işleyişi hakkında az da olsa bir fikir sahibi oldunuz. Elbette hak arama yolu çok önemli bir yol. Kamu Denetçiliği Kurumu 2010 yılında